Bugün herkesin rahatlıkla yapabileceği, çok yetenek istemeyen bir projeyle karşınızdayım. Süs kabaklarından nazarlık yapacağım. Bu süs kabaklarını Salı pazarındaki bu sevimli aileden satın aldım. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar. yedi on santim boylarında olan bu süs kabakları aldığımda henüz yaştılar. Kalorifer petekleri yanında kuruttum. Bunlar yaş olanlar. Birçok proje geliştirdim. Bugünkü anlatacağım çok basit. Bunlar da kurumuş olanlar. Ayrıca ahşap boya, yassı fırça, yoğurt kapağı ya da palet, zımpara, bıçak, makas, mezura, sicim ip, cam nazar boncuğu ve plastik boncuklar gerekli. Bir de silikon tabancası. Süs kabağının taban kısmından iki buçuk üç santim yukarıdan kurşun kalem ile inişli çıkışlı çizdim. Keskin uçlu bir bıçak ile belli aralıklarla delikler açtım ve daha sonra bu yerlerden geçerek kestim. Kolaycacık üst ve alt kısmı ayırdım. Tatlı kaşığı yardımıyla içerisindeki tohumları, çekirdekleri çıkardım. Yine bıçakla kesmiş olduğum yerleri inişli çıkışlı kestikten sonra iç kısmındaki fazlalıkları temizledim. Dışını da zımparaladım. Aslında yakma aletim vardı ama herkeste bulunmaz diye büyük kalın bir çatal iğneyi ayırdım. Sap kısmından tutarak elimize de dikkat ederek ocak üzerinde kızdırıp bir delik oluşturdum sap kısmında. Yakma aletiyle de oluşturulabilir ve bu delikten e, sicim ipi tek katlı olarak geçirdim. Uzunluğu size kalmış. Kestim, ikiye katladım, eşitledim. üç dört parmak yukarıdan bir düğüm attım. Tekrar bir santim e, çapındaki plastik mavi boncuk geçirdim. bir buçuk santim çapındaki cam nazar boncuğunu da geçirdikten sonra tekrar bir santimlik mavi boncuğu geçirip düğüm yaptım. üç dört parmak yukarıdan tekrar düğüm yapıp nazarlığın sap kısmını planlamış oldum. Bu boncukları yıllar önce başka projeler için simli iplere dizmişim. Ama nazarlığımın doğal olmasını istediğimden yirmi beş santim uzunluğunda altı tane sicim ip kestim ve uçlarını düğümledim. Simli iplerdeki bu boncukları çıkardım. Bunların da Mavi olanı bir santim, nazar boncuğu bir buçuk, diğerleri de yarım santim genişliğinde, biraz önce çapında demiştim yanlışlıkla. Sicimlerin uç kısımlarını düğümledim ve diğer yıllar önce simli iplere dizmiş olduğum bu renkler çok hoşuma gitti. Aynı renkleri dizdim sicim iplere ve diğer simli ipleri iptal ettim. Gayet güzel oldu, daha doğal oldu. altı tane sicim ipi bir araya getirip süs kabağın üzerinde ölçüp boğum yerine yakın yerden kendi etrafında çevirip bu şekilde düğüm yaptım. Aynı hizada tutup boğum yerine yakın bir yükseklikten etrafında çevirip güzelce düğüm yaptım. Olay bu kadar basit. Toparlamış oldum altı tane ipi. Süs kabağının iç kısmından bolca bir silikon sürdüm uzaktan ve daha sonra bu boncukları makas yardımıyla yapıştırdım. Yapıştırırken elimize dikkat edelim. Birincisi kabataslak bitti. İkincisini boyayarak yapmak istedim. Kadense'nin ahşap boyalarının antik beyaz ve yonca yeşili var elimde. İç kısmını yeşil, dışını antik beyaz boyamayı düşünüyorum. Mavi de olabilir. Sap kısmını yeşil boyadım. Aynı yeşil ile de iç kısımlarını boyadım. Bir kat boyadıktan sonra tekrar fön makinesiyle hemen çabucacık kurumasını istedim. İkinci katı da boyayabilirsiniz. İkinci kat yeşili boyayıp kuruduktan sonra dışına taşan yeşilleri zımparaladım. İstediğiniz renk dış kısmını da boyayabilirsiniz. Yeşilin zıttı kontrast kırmızı olabilir örneğin. Ben antik beyaz ile boyamayı tercih ettim. Çünkü bu e, nazarlığı küçük oğluma hediye vereceğim. Diğer doğal olanı da büyük oğluma. Her ikisine hazırladım. Evlerine, kendilerine nazar değmesin. Bir kat antik beyaz boyadıktan sonra kuruttum. Tekrar ikinci katını geçtim. Ve tıpkı birinci nazarlık gibi ikinci katı kuruduktan sonra iç kısmına boncuklarını yapıştırdım. Sapını da ilave ettim. Şimdi sıra bu hediyelerin üzerine isimlerini yazmakta. Uç kısımlarını makas yardımıyla açtım, püskül haline getirdim. Asetat S kalemiyle doğal olan nazarlığa büyük oğlumun ismini Anıl, gelinimin ismi Beste'yi, biricik torunumun ismi Nefes'i ve köpekleri Peri'yi yazdım.
Bu nazarlık büyük oğlumun evine gidiyor. Onlara nazar değmesin. Diğer antik beyaz ile boyadığımda küçük oğlumun e, evinin mobilya rengine uygun. Buna da asetat S kalemiyle Doğuşcan yazıyorum. Şimdi nazarlıklarımızdan sonra bir hediye paketi için küçük çanta hazırladım. E, paket kağıdım vardı. yirmiye otuz santim kestim. Yan kenarından silikon sürüp bir santim üzerinden yapıştırdım. Alt kısmını da bir santim kıvırdım. Tekrar uç kısmına silikon sürdüm. bir santimlik kıvırdığım yere de silikon sürüp altından da katlayarak yapıştırdım. Hem yan hem alt basitçecik bu şekilde yapıştırdım. otuz beş santime iki tane sicim kestim. Düğüm yaptım. Göz kararı e, açık olan üst taraftan bu sapları da yapıştırıp plastik iki tane nazar boncuğu da yapıştırarak çantalarımı hazırladım. Nazarlıklarımız da hazır. Birisi büyük oğlumun evine, birisi de küçük oğlumun evine. Bu nazarlıkları duvara, ağaca, kapı girişine asılabilir. beş altı tane hazırlayıp ortalarına çan ilave edip rüzgar çanı projem var, buzdolabı projem var, ışıklık projem var. Bu süs kabaklarından pazarlarda rastladığınızda muhakkak mevsimi geldiğinde satın alınız derim. Ben bir liraya iki liraya satın aldım. otuz kırk tane elimde var. Bu projeleri sizler için ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Evet, gerçekten hem kolay hem basit hem de kullanışlı bir proje oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hazırlamış olduğum çantalara da bu nazarlıkları yerleştiriyorum ve her iki oğluma da göndereceğim ilk fırsatta. Evet, şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.